Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayeti var kıymetli dostlar. Gece onlar yatarken bizim onlara ansızın bir belamızın gelmesinden garanti içerisinde olabilirler. Asrın felaketi dediğimiz 11 tane vilayetimizin başına gelen o büyük deprem nasıl geldi kıymetli dostlar? Gecenin yarısında millet uykudayken bir felaketle karşı karşıya. 100.000 kişi ölmüş, bir sürü insan kolu bacağı kırılmış, felç olmuş, hayata zor tutunacak hale gelmiş. Bunlar ne kadar bir zamanda olmuş? Hepsi bir anda olmuş. Doğru mu? O depremde hayatını kaybeden 100.000 kişiden her bir tanesinin bir sonraki gün, bir sonraki hafta, bir sonraki ay için hesapları var mıydı? Ödemeleri, tahsilatları var mıydı? Bir kısmı evlenecekti, bir kısmı boşanacaktı, bir kısmının çocuğu doğacaktı. Ne oldu? Bütün duygular bitti. Aynı şekilde bu 100.000 kişinin içerisinde ya şimdi ben gencim sonra namaza başlarım diyenler var mıydı? Şimdi gencim sonra haramlardan tevbe ederim diyenler var mıydı? Hepsi vardı. Ne oldu peki? O sonrasını görebildiler mi? Göremediler. Bugün namaz kılmam gerektiği halde namaz kılmak bana zor geliyorsa sonra kılarım diyorum. Peki sonra daha zor gelmeyeceğini nereden biliyorum? Bugün sağlığım yerindeyken naz yapıyorum. Yarın sağlığım yerinde değilse ben ne yapacağım o zaman? Bugün yapamadığımı yarın hiç yapamayacağım. Demek ki bir insan kendini Allah'ın azabından emniyet içerisinde görmesi ibadetleri ıskalamasına sebep olmaktadır.